Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Eûzu bi kelimatillahi tammeti min şerri ma halak. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Onun Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun aline, onun ashabına, ona tabi olanlara selam olsun. Yarattığı bütün şeylerin şerrinden Allah'a sığınıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Kıymetli hocalarım, kıymetli hazırun, bugün Allah nasip ederse İmam Nevevi'nin kırk hadisinden altıncı rivayeti okuyacağız. Ardından da yine hafta içerisinde gündem olan, bana sorulan bir soru üzerinden birkaç hususa değinmek istiyorum. Ee, geçen hafta dersten sonra hocamızın ismini tabi hatırlayamadım ama Allah ondan ebeden razı olsun. Sadık hocamız diye yaşlı bir hocamız var mı? O bir açılım yaptı dersten sonra. Ee, orada yanlış anlaşılmak istemem. Onu kısaca bir arz edeyim. Keşke kendisi de burada olsaydı, teşekkür edebilseydim. E, bid'atla alakalı konuştuk geçen hafta derste. Tabii bizim bu derslerdeki temel amacımız daha çok mümin olarak hayatımıza temas edecek hususlara değinmek, gündelik yaşantımızda bize fayda sağlayacak bir mümin olarak daha iyi bir mümin nasıl olabilirim sorusuna cevap aradığımız sohbetler. Dolayısıyla da meselenin kelami boyutlarını, fıkhi ince tartışmalarını burada mütalaa etmiyoruz. Hocamız sohbetin sonunda bid'atin hasenesi, seyyiyesi olmaz diyenler de var hocam dedi. Allah razı olsun. Elbette var. Ulema içerisinde bid'at bid'attir, hasenesi, seyyiyesi olmaz diyenler de var. Ama İmam Şafii rahimehullah gibi bid'at-ı mahmude, bid'at-ı mezmume, yani ham övülmüş bid'at ve zemmedilmiş, kötülenmiş bid'at var diyenler olduğu gibi. İmam Nevevi de mesela beş tür bid'at var diyor, iki de değil. Yani bid'at-ı mefruza, farz olan, muharreme, mekruha, vacibe, müstahabbe gibi farklı türlerini sayabiliyor. Biz oralara girmek derdimiz değil. O yüzden o tür tartışmalara girmiyoruz. Çünkü gündelik hayatımızda bir faydası olacağını düşünüyoruz. Onlar ilmi meclislerde daha akademik olarak tartışılan konular. Yine de hocamızdan Allah ebeden razı olsun, o uyarıyı bizlere yaptı. Keşke sohbet esnasında da konu olsa da söyleyebilseydik. Burası öyle. Bugün okuyacağımız hadis Numan bin Beşir radıyallahu anh Efendimiz'den gelen bir hadis. Hazreti Numan Ensar'dan, genç sahabilerden. Annesi babası da Müslüman olmuş. Kendisi de Müslümanlığı benimsemiş. Bedir Savaşı'ndan itibaren bütün muharebelere iştirak etmiş. Kıymetli bir sahabi.
Ondan gelen bir hadis. Önce onunla başlayalım. Sonra verdiğim notlar üzerinden birkaç hususa değineceğim. Sonra da inşallah itmam edeceğiz. Hadisimiz şöyle. An Numan İbni Beşir'in radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Elimizdeki metinde hadis yok. İnnel halale beyinun ve innel harame beyinun ve beynehuma muştebihatun la ya'lemuhunne kesirun minen nasi. Ve men itteka şubuhati istebra'e li dinihi ve ardihi. Ve men vaka'a fi'ş-şubuhati vaka'a fil haram. Kerra'i havlel hima yuşiku en yerta'a fih. Ela ve inne fil cesedi mudgaten. Ela ve inne fil cesedi mudgaten. Fe izâ salahat salahal cesedu kulluh. Fe izâ fesedet fesedel cesedu kulluh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Hiç şüphe yok ki helaller bellidir. Ve hiç şüphe yok ki haramlar bellidir. Ve bunların arasında şüpheli olan bazı durumlar vardır. Her kim bu şüpheli olan durumlardan sakınırsa dinini ve ırzını muhafaza etmiş olur. Her kim de bu şüpheli olan şeylerin etrafında dolanıp durursa, o şüpheli olan şeylere dalarsa haramlara dalmış olur. Tıpkı bir çoban gibi. O çoban ki padişaha ait, yani devlete ait bir arazinin hemen dibinde hayvanlarını otlatıyor. O hayvanlar neredeyse devletin arazisine girdi, girecek. Tıpkı bu çoban gibi. Dikkat edin. İnsanın bedeninde bir et parçası vardır. Dikkat edin. Şayet o salih olursa bütün beden salih olur. Şayet o bozuk olursa bütün beden bozuk olur. Dikkat edin, o kalptir. Kıymetli hocalarım, kıymetli hazırun, bu hadis gerçekten çok veciz bir şekilde bir müminin hayatında nasıl hareket etmesi gerektiği noktasında mükemmel bize bir yönlendirmede bulunuyor. Şöyle baştan bir bakalım kısaca. İnnel halale beyinun ve innel harame beyinun. Helaller bellidir, haramlar bellidir. Değerli hocalarım, Kur'an-ı Kerim'de kırkı aşkın yerde Rabbimiz helallerin ne olduğunu, haramların ne olduğunu bizlere salık veriyor. Mesela ne diyor? Allah'ın adının anılmadığı şeylerin haram olduğunu, onları yemenin haram olduğunu ya da domuz eti, falokları, bunların şeytan işi birer pislik olduğunu ya da uhille lehumut tayyibat ifadeleri çok geçiyor. Tayyib olan, güzel olan şeyleri size helal kıldık ifadeleri çok geçiyor. Bu tarz ifadelerle Rabbimiz bize helalleri ve haramları ne yapıyor? Sınırlıyor. Ardından Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vermiş olduğu vazife gereği, yani teşri vazifesi gereği Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in net ifadesidir. Allah'ın ve Resulünün haram kılmadığını haram kılmayın şeklinde. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da teşri vazifesi gereği ne yapıyor? Bazı şeyleri Rabbimizin emri ve yönlendirmesiyle bizlere yasaklıyor. Ne gibi? Kişinin eşinin üzerine halası ve teyzesiyle evlenemeyeceği gibi. Ya da ehli eşeklerin etinin haram olması gibi. Ya da tırnaklı yırtıcı kuşların etinin yenmemesi gerektiği gibi birçok hususu Peygamberimizin yönlendirmesiyle öğreniyoruz. İşte hadis-i şerifimizde diyor ki Peygamberimiz, helaller bellidir, haramlar bellidir. Ama hepimiz biliyoruz ki İslam kıyamete kadar baki bir din. Gerek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı devam ederken, gerekse sonraki süreçte günümüze gelinceye kadar sürekli yenilikler ortaya çıkıyor. Daha önce olmamış meseleler, tartışmalar, sorunlar ortaya çıkıyor. Bunlar helal midir, haram mıdır? Bunlara cevap verilmesi gerekiyor. İşte böyle meseleler çıkacağı için bunları da Peygamberimiz Aleyhisselam nasıl ifade etmiş? Ve beynehuma muştebihatun. Helallerle haramlar arasında bir de şüpheli olan, yani elde edilen uğraşlar neticesinde, gösterilen çabalar neticesinde hüküm verilemeyen, şüpheli kalan şeyler var. Peki bunlar ne olacak? Helaller belli, haramlar belli ve şüpheli olan şeyler. Peygamberimiz tokat atar gibi bize cevabını veriyor hemen. Diyor ki, وَمَنِ اتَّقَى الشُّبُهَاتِ. Kim o şüpheli şeylerden sakınırsa, اِسْتَبْرَأَ لِد۪ينِهِ وَاِرْضِهِ. Dinini ve ırzını muhafaza etmiş olur. Burada küçük bir hatırlatma yapmama müsaade edin. Buradaki ırz kelimesi hadis-i şeriflerde çoğu kez namus anlamından ziyade onur, haysiyet anlamında kullanılır. Çok kafa karıştırır. İşte sizin dininiz hemen insanların ırzına göz dikiyor şeklinde gençlere yönlendirilen bir hadis var mesela. Leyyul vacidi yuhillu ırdahu ve ukubetehu. Borcunu ödeme imkanı olduğu halde ödemeyen kişinin ona verilecek cezası ve onun ırzı helal olur diye. Halbuki burada kastedilen ırz, haysiyet, onur anlamındadır. Ne demek o zaman anlam? Sen borcunu ödeme imkanı bulduğun halde ödemiyorsan senin haysiyetin, onurun insanlar içerisinde rencide edilebilir. Bu helaldir. Bu adamdan para almayın denilebilir. Namus değildir. Tıpkı burada olduğu gibi bizim hadisimizde de diyor ki istebra'a li dinihi ve ırdihi. Yani kim bu şüpheli şeylerden sakınırsa dinini ve haysiyetini ne yapmış olur? Koruma altına almış olur. Tam tersini yaparsa, kim de bu şüpheli şeylere dalarsa وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ. Yani o şüpheli şeylerin etrafında dolanıp duruyor.
Böyle yaparsa ne yapar? Vaka'a fil harami. Harama dalmış olur. Kıymetli hocalarım, burada çok ince bir çizgi var. Müslümana düşen, üzerine düşen çabayı yerine getirmektir. Bir mümin olarak bir meselenin haramlığı ya da helalliği noktasında çaba sarf ettiniz, uğraştınız, okudunuz, incelediniz, birilerine sordunuz. Helalliği ve haramlığı noktasında bir kanaat oluştu. Helalse peşine koşacaksın, haramsa uzak duracaksın. Tüm bu çabaların neticesinde bir sonuç hasıl olamadı. Bir türlü net bir sonuca varamıyorsun. Bu nedir? Bu şüpheli bir durumdur. Bundan kaçacaksın. Niçin? Min husnil islami terkuhu ma la yani. Kişinin Müslümanlığının güzelliği kendisini ilgilendirmeyen meseleleri terk etmesiyle geçerli olur da o yüzden. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şüpheli şeylerden uzak durmanın mahiyetini muhteşem bir benzetmeyle bizlere anlatıyor. Zaten Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin öğretim metodunda benzetme ve temsil çok büyük bir yer tutuyor. Bakıyor müminlere, diyor ki müminin benzeri neye benzer? Hurmaya benzer. Bir başka hadise bakıyoruz, yağmura benzetiyor. Başka bir hadise bakıyoruz, toprağa benzetiyor. Bu şekilde muhatapları daha rahat anlasınlar diyor. Bizim bu meseleyi de daha rahat anlayabilmemiz için bir benzetme yapıyor Peygamberimiz. Bu şüpheli şeylerin peşinde dolanıp duran kişi neye benzer? Bir çobana benzer. Nasıl bir çoban? Güzel malları var. Otlatabileceği onlarca, yüzlerce mera var etrafta. Ama o gidiyor, padişahın yasaklamış olduğu devlete ait arazinin hemen dibine hayvanlarını getiriyor. Tamam, o padişahın devletin arazisinden yemiyor şu an ama ne yapabilir? Yuşiku en yerta'a fi, hadis böyle diyor. Neredeyse hayvanlar girdi girecek. Yani orada gezeleyip duruyorlar. Bunu yapmak yerine ne yapması lazım o çobanın? Alıp yüzlerce daha geniş arazi var, gidip orada yedirmesi lazım. Ne olacak? Çünkü eninde sonunda o yasak araziye girecek. Eninde sonunda devletin yasakladığı arazideki yemden yiyecek. İşte şüpheli şeylerle uğraşmak da kişiyi haramlara böyle yaklaştırır diyor. Haramın etrafında dolandırır durur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kıymetli hocalar, cehennemin etrafı kişinin nefsine hoş görünen şeylerle çevrilidir. Her kim onların üzerine giderse hemen ardında cehennem var. Bu işte kişinin nefsine hoş geliyor, bu şüpheli şeylerle uğraşmak. Niye? Kimsenin konuşmadığı için konuşmuş oluyoruz. Kimsenin tartışmadığı meseleleri tartışmış oluyoruz. Kimsenin daha önce çok üzerinde durmadığı meseleleri tartışıyoruz ve farklı bir şey söylemiş oluyoruz. Bu kişinin nefsine hoş geliyor. Melekler dişi midir, erkek midir? Bunu konuşuyoruz mesela. Dünya hayatı devam ederken cennet, cehennem var mıdır, yok mudur? Bunu konuşuyoruz mesela. Oysa ki bir sahabi Peygamberimiz Aleyhisselam yanına geliyor, diyor ki ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak?
Peygamberin cevabındaki naifliğe bakın lütfen. Kıyametin vaktini sen ne yapacaksın? Sen kıyamet için ne hazırladın? Onu söyle. Yani yönlendirmedeki güzelliğe bak. Ya o, o mesele senin şu an idrakinde olan bir mesele değil. Fehminde olan bir mesele değil. Kudretinde olan bir mesele değil. Senin kudretinde olan ne? Senin oraya hazırlık cihetinde yapabileceklerin. Sen ne yaptın ona bak. Tam bu noktadan bahsediyoruz. Şüpheli şeyler bizim kudretimizde olmayan, gerekli ilmi çabayı göstersek bile netice hasıl edemediğimiz şeyler. Böylesi durumlarda da Peygamberimiz bunlara didikleyip ne yapmayın, durmayın diyor. Siz helal olanın peşinde koşun, haram olandan da mümkün mertebe uzak durun. O çobanın durumuna düşmeyin. Çünkü o haramın etrafında dolanır dolanırsınız, eninde sonunda o harama dalma ihtimaliniz her zaman vardır. Uzak durun diyor. Şimdi değerli hocalarım, hadisin burasından sonra çok ilginç bir şekilde hadis başka bir şeyden bahsetmeye başlıyor. Diyor ki insanın bedeninde bir et parçası vardır. O et parçası salih olursa, salim olursa bütün beden salih olur. O et parçası bozuk olursa bütün beden bozuk olur. O et parçası nedir? O kalptir buyuruyor. Şimdi neden bundan bahsetti? Şüpheli şeylerden konuşuyordu. Bir anda kalbe geçti. Burada da yine Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bizim nasıl davranmamız gerektiği noktasındaki harika bir yönlendirmesi var. Nedir o? Sen bir Müslüman olarak vazifelisin dinini öğrenmekle. Bunu nasıl elde edebilirsin? Okursun, çizersin, yazarsın ya da birilerine sorarsın ya da mezhebinin güzelce takipçisi olursun, öğrenirsin. Bunun neticesinde helalleri bellersin, haramları bellersin, bunların peşinden gidersin. Peki neler kaldı? Şüpheli şeyler kaldı. Peki şüpheli durumlara karşılaşınca ne yapman lazım? İşte onun cevabını veriyor Peygamber. Orada kalbine müracaat edeceksin. Şayet kalbin sana orada nasıl bir yönlendirmede bulunuyorsa ona göre hareket edeceksin. Bu sebeple Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? İstefti kalbeke. Kalbinden fetva talep et. Ama burada anahtar soru şu. Hangi kalp? Onu da hadisimiz anlatıyor bize. Salih olan kalp, salim olan kalp. Şayet kalp salihse doğruya yönlendirir. Peki üçüncü soru, kalp nasıl salih olacak? Kalbimizi nasıl salim kılacağız? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor yine. Kişi her günah işlediğinde kalbine ne olur? Bir tane siyah nokta yerleşir. O günahlar vesilesiyle kalbinin tamamı ne olur? Siyah noktalardan simsiyah hale gelir. İşte biz buna ne diyoruz? Kalbin fasit olması, kalbin bozulması diyoruz. O yüzden de Kur'an'da ne buyrulur? Hepimizin kulağı aşinadır bu Arapça ibareye. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim. Allah onların önce nereyi kalp mühürledi? Önce kalplerini mühürledi. Kalpler mühürlenince nere mühürlenmiş oluyor? Sem'ihim, işitmeleri de mühürlenmiş oluyor. Sonra ebsarihim, bakışları da mühürlenmiş. Çünkü kalp eskilerin tabiriyle nazargahı ilahi. Orası temiz olduğu zaman insanın gözü de temiz bakıyor. Ön yargısız bakıyor.
E, kafada kurmadan bakıyor. Gıybet etmeden bakıyor. Kötü düşünmeden bakıyor. Eğer kalp temiz olursa el zaten güzel olana gidiyor. Ayak güzel olana yöneliyor. Yani kalp salim olursa diğer bütün uzuvlar da onunla beraber salim oluveriyor. Bu sebeple de günah işledikçe biz ne oluyor? O kalbe siyah noktalar ilişiyor ve o kalp salim olmaktan yavaş yavaş uzaklaşıyor. Neye dönüşüyor? Fasit hale geliyor. Peki bu siyah noktalar oluşuyor dedik, günahlar. Peki bu günahları işlememek için müminin şiarı ne olmalı? Bunu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öğretiyor. Kur'an'da da var. İnsanı günahlardan en fazla alıkoyan şey nedir? Ayetin ifadesiyle de hadislerin ifadesi namazdır. Kişiyi fuhşiyattan alıkoyan en kolay ve en çabuk çözüm namazdır. Peki hangi namaz? Onu da birkaç hafta önce yine o derste okumuştuk. İkame edilen namaz. Kıldığımız namaz değil. İkame edilen namaz. Dikkat ediyorsanız İmam Nevevi hadisleri öyle bir dizmiş ki, sıralamış ki hepsi birbirini tamamlayarak bir puzzle'ın birleşmesi gibi gidiyor. Yani bir mümin namazını ikame edebilirse Rabbimizin vaadidir. Ne olacak? Fuhşiyattan onu alıkoyacak, günahlardan alıkoyacak. Günahlardan alıkonulduğu zaman kişinin kalbi ne olacak? Salim olacak, temiz olacak. Ve kişi şüpheli bir şeyle karşılaştığı zaman bizim hadisimizdeki gibi o salim kalple Allah'ın izniyle doğru olanı tercih edecek. O zaman Müslüman olarak bize düşen ne? Kalbimizi tutabildiğimiz kadar salim tutmak, bunu da namazla, namazı terk etmeden yapmak. Salim kalple hareket ederek helal olanları net bir şekilde onların peşinden gitmek, haram olanlardan olabildiğince kaçmak, şüpheli olan şeylere de bizi ilgilendirmediği müddetçe onlarla muhatap olmamak. Bundan e, ibarettir. Rivayetimizde bize bir ahlaki öğüt olarak Allahu alem bunu sunuyor diye tahmin ediyorum değerli hocalar. Rivayetimiz bu. Bugün